Serbest Atış'ın dördüncü programında üçüncü konuğumuz çok ısrar edip de buraya gelmek isteyen Black White sponsoru, ayrıca yirmi numaralı formasını giyen oyuncusu Emrullah abiyle beraberiz. Emrullah abi, öncelikle geldiğin için teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Hoş geldin Emrullah buraya
Hoş geldin Emrullah.
Hoş bulduk.
kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Çok şükür.
Biz burada gecenin ikisini bizi nasıl bulduysan biz de o kadar.
İki değil artık üç oldu.
Vallahi telefonum çaldı abi bir anda. Yani sizi tarafından arandığım için geldim. Ne güzel evde uzanıyordum.
Teşekkür ederiz.
Bakıyordum.
Ya şimdi biz aslında şöyle e, her takıma ağırlamaya çalışıyoruz ki amacımız o zaten. Gene ağırlayacağız yani burada turnuva bitene kadar. Kimisinin işi oluyor, <coughs> burada olamıyor gündüzler için. Artık bundan sonra akşamları yapacağız herhalde bu program böyle gözüküyor. Bu sefer de saat iki üç oluyor. Nasıl gideceğiz bilmiyorum, artık bir şekilde gideceğiz yani. Ee, fazla oyalamadan da direkt konuya girelim.
Yani
Black White'in kuruluşunu anlatır mısınız veya bu turnuvaya katılış hikayenizi, varoluşunuzu?
Ya da kimden duyduğunuzu.
ee, kendi ismimden mi yoksa takım için buraya mı?
Ya takım anlatabilirsin. Takım anlat yani. Black White F K'yı buraya nasıl başvuru yaptınız? Nereden duydunuz?
Ee, yani reklamlardan tabii gördüğümüz oldu. Katılan arkadaşlarımız da var buraya ki yakın arkadaşlarımız. Hepimiz birbirimizi az çok zaten burada tanıyoruz.
Yani.
Sima da olsa veya yakın arkadaş olsa. Hani böyle bir turnuva var. Daha önce böyle bir şey katılmadık. Bizim ilk senemiz bunun içerisinde. Ve ben bunu kendi sponsorluğum adında yapmak istedim. Tabii çok geç kaldık bunun için. Son iki gün kala bir takım kurduk biz. Ama e, son iki gün kala da yine güzel bir takım kurduğumuzu düşünüyoruz. Arkadaşlarım gerçekten çok iyi bu konuda. Ve bunu da kendi arkadaşımdan duydum. Özellikle mesela Adak İnşaat'tan. Enes'le de sürekli beraber olduğumuz için böyle bir şey var. O da yardımcı oldu tabii ki. Son iki gün kala yetiştirdik. Takımı bir şekilde buraya getirdik.
Ya ben mesela biz yaklaşık olarak burayı bir seneden beri işletiyoruz. Normal halı saha olsun veya e, ikinci iki turnuvadır şeyde hiç sizin oyuncuları hiç görmedim. Ben burada gördüm. Gerçekten güzel top oynuyor arkadaşlar da. Ee, hani mesela acaba sizi farklı bir yerden mi geldi diye düşündüm açıkçası ama e, burada hiç ilk defa gördük sizi burada. E, görmekle de şeref duyduk açıkçası. Tanışmamıza memnun olduk yani.
Biz de memnun olduk. Daha da inşallah oluruz.
Biraz da şimdi turnuva maçlarına dönelim. İlk maçınızda çok iyi çıkmıştınız. Yani takımınız gerçekten birbirine aşina, pasları, şutları, birbirine uyumu çok iyiydi.
İkinci maç, üçüncü maç, dördüncü maç derken takımınız bir eksik, ne bileyim bir uyamama, uyumsuzluk, hani beş birden yedi yedi beraberlik falan. Bunu neye bağlıyorsunuz? Öncelikle bunu söyleyeyim.
dört ikiden oldu sanırım, öyle hatırlıyorum ben.
dört iki de olabilir.
beş birden değil.
beş bir.
Yani o kadar da değil ama neyse.
beş bir farklı bir maçtı, oraya gittim ben.
Bizim e, kendi kadromuzdaki kişiler zaten hani yine Ünye'den sayılır. Ama hepsi beraber top oynamış kişiler. İçerisinde üç dört tane beraber top oynadığımız var. Ben de dahil onlarla oynamadım. Hani burada çok tanışları olabileceğini de zaten sanmıyorum. Ee, yani ilk maçta tam kadro geldik biz buraya aslında. Takımı ben de yeni tanıştım. Ben burada tanıştım hepsiyle. <laughs> Geldiğim anda el sıkıştık. Ha, bizim takımdasınız falan filan derken sahaya girdik direkt. Önde, daha öncesinde idman yok, konuşma yok, muhabbet yok. Ama e, ondan sonra ikinci maçtan sonra tabii ister istemez bazı oyuncularımızın gelememe nedenlerinden dolayı, ki onlara da hak verdik tabii ki, mecburen takımda eksikliklerle devam etmeye çalıştık. iki ve üçüncü maçta kesinlikle kadromuz tam değildi. Ki zaten bir tane de kırmızı kartımız var. Hani belki hayırlı oldu, belki de olmadı. Onu şu anda girmeyeceğim o konuya. Yani takım öyle. İşte bizim zaten dikkat ederseniz tüm fotoğraflara bakın, hiçbir takım tam yerinde değil. Ama bundan sonra öyle çıkacağız. Kırmızı kart cezası bittiği için.
Bence e, kırmızı kart senin için hayırlı oldu. Sen ne kadar e, bunu istemesen de. E, iki haftadır ilk sekize senin kalecin giriyor. Yani senin aslında asıl oyuncun kalecilik yapmak zorunda kaldığından dolayı iki haftadır bu kaleci boşluğunu senin kaleci dolduruyor valla. Hem Black White'ın kalesini dolduruyor hem de bizim ilk sekizi dolduruyor valla.
Yani o doğan bekliyormuş herhalde. Evet.
Maşallah var yani.
Evet, biz de hani böyle bir şey beklemiyorduk. Demek ki onun için öyle bir şey varmış. Aslında hani biliyordum önceden öyle bir şeyler falan yaptığını. Oyunda da çok iyi. Benim kendisini sevdim. Kalede de şu an benim gözümde de iyi. Ama tabii ki yine bizim kendi kalecimiz var. Onun cezası olduğu için hani mecburen konulmuş bir şey ama işte kırmızı kartın hayrını orada gördük sadece şu anda. Ama yine de eksik çıktık maçlara biz.
Ama ne kadar eksik çıksa da yani dört maçta yedi puan herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Çok başarısızlık da denilemez. Şu an grup ikincisiniz zaten Çiçek Yapı'nın ardından. Ee, çok da başarısız bir e, dönem değil yani. Ha şu var takımda sadece e, oyundan düşme var. Bu da nedir? E, özellikle A grubunun çok genç takımlardan oluşması. Yani rakipleriniz Alkolik Bilbao'ya baktığın zaman, Mavi Bistro'ya baktığın zaman bunlar genç takımlar.
Evet.
Hani yorulmak nedir bilmeyen ya orta derecedeki yaş ortalamasının e, üstündeki bir takımlar için dezavantaj zaten. Hani çünkü Black White iyi başlıyor. İlk otuz dakika mükemmel. Diyorsun ki bu takım mükemmel oynar, bu maçı alır.
Evet.
Son on dakika artık e, hakeme on dakika erken bitir diyecek konuma geliyorlar yani.
Evet.
Sadece kondisyonsuzluk var gibi duruyor.
Yani bir araya gelemiyoruz. Beraber idman yapamıyoruz. Çünkü hepsi çalışıyor. Takımdakilerin. Ben de içinde dahil olmak üzere ki evli olan arkadaşlarımız da var. Şimdi adam benim için kalkıyor, karısını çoluğu çocuğu bırakıp buraya geliyor.
Benle birlikte top oynayabilmek için. Şimdi çok da hani o konuda yorum yapamıyorum. Herkes farklı yerde çalışıyor. Abi Çaybaşı'ndan var, İlköz'den var, Ünye'den var. Ünye ekibi olsa ben bunu kabul edeceğim zaten. Ama biz bir araya gelemiyoruz o konu için. Sadece maçtan maça, ki maçtan maça geldiğimiz takdirde de bence güzel performans sergiliyor arkadaşlarım burada.
Ya takım olarak, e, oyun olarak e, belki tartışılır ama al, e, ahlak olarak on numara takım. Yani ben bir tane Black White'ın hakeme itirazını hiç duymadım şimdiye kadar. Bir tane sıkıntısını duymadım şimdiye kadar. Hani maç içinde, ya maç dışında ben hakkını arayan insana kızmıyorum aslında.
Maç içinde yok. Evet. Maç içinde yok.
Sadece belli sınırlar içerisinde hakkını arayabilirsin. Zaten ben hak, millet hakkını arasın diye biz buraya röportaj koyduk. Yani ben yoksa adam sallıyor, bize de sallıyor, hakeme de sallıyor. Yayınlamam. Ama keserim o kısmını.
Evet.
Ama ben çatır çatır yayınlıyorum.
Evet doğru.
Hakkını arasın diye. Zaten takım hakkını aramalı. Bir emek var. Yani dediğin gibi adam ailesini bırakıp geliyor. Bu adam manyak mı evinde oturup eşiyle veya anne babasıyla çay içmek varken burada gelsin kış turnuvası yağmurun altında top oynasın ya.
Evet.
Yani hakkını araması normal ama çok efendi bir takım kurulmuş. Futbolu bilen bir takım. Sadece ben kondisyonu eksik onu görüyorum yani.
Onu da başaracağız İlerleyen maçlarda inşallah.
Ee, ben buradan bazı arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Maç içinde olan kartlar maçtan sonra iptal olmaz diye biliyorum. Bunun için itiraz edenleri gördüm.
Yok zaten
Buna değinmek istedim bir tık.
ya şöyle maç işi, maç içerisinde verilen e, kart değil sadece. Herhangi bir pozisyon olabilir veya faul.
Faul olsun, penaltı olsun.
Hakemin maç düdüğünü bitirdiği takdirde o maça şey verilen kararlar olsun, kartlar olsun, pozisyonlar olsun o maç için orada kalır, biter yani. Onun için değişiklik olmaz, e, ceza indirimi olmaz. Ceza fazlalığı dediğim gibi bu saatten sonra ceza fazlalığı olacak. İnsanların duruşuyla alakalı, alakalı konuşuyorum. E, maçtan çıkana kadar ki bütün şeyler alınacak artık bundan sonra yani önlemler.
Yani biz tabii ki bu konu için itiraz ettik, etmedik değil. Hani işimizi gücümüzü bırakıp iki gün buraya geldiğimiz oldu ama takımı savunmak zorundayım ben burada.
Ya edeceksiniz ya ben bu itiraz...
Ee, yani sonuçta bir emek de var burada. Hani o kararı verdiğin susup kalmam. Öyle söyleyeyim. Yani tamam hatalı da olabilir, hatasız da olabilir. Biz burada zaten belirli saygımızı gösteriyoruz.
Yani o konuda sağ olun.
Ama tabii ki bazı cezaların ağır olduğunu düşünüyorum. Özellikle bunu belirteceğim burada. Çünkü neden? Yani bizim oynayacağımız burada dört, beş, altı belki en fazlası sekiz maç finale kadar. Burada Süper Lig yönetmiyoruz sonuçta biz de. Yani iki maç dediğin nedir abi? Çok büyük.
Ya şimdi şöyle e, Ya.
Benim için çok büyük. Bu benim kendi yorumum.
Ya bundan sadece siz değil, bunun için e, birkaç daha takımdan böyle bir şikayet aldık aslında. Bunu şöyle değerlendirebileceğiz belki ilerleyen aşama, bir, bir dahaki turnuvada, bu turnuvada yok artık öyle bir şey, kurallara ilave edemiyoruz.
Çeyrek finalden sonra olabilir daha bence.
Yok yok hayır. O ki kart silmedir veya çeyrek finalden sonra böyle şey dahil, bu turnuva hiçbir şekilde dahil edemeyiz bir şey. Ama şöyle bir dahaki turnuvamızda şöyle bir şey düşünüyoruz. Ee, mesela Ce- o kırmızı direkt kırmızı kartın cezasını hakemi e, artık ona bırakıyoruz.
İnsafiyetine kalmış.
O karar versin kararı. Çünkü şöyle mesela bazı pozisyonlar kale genel bu, bu ilk defa bu turnuvada yaşadık. İki defa kaleciler mesela dışarıda yanlışlıkla da pozisyon akışıyla eline değip kırmızı kart gördüm. Mesela iki kart şey iki, iki maç ceza aldılar mesela. Ya bu istem dışı olsa da ceza bu ama ağır olduğu düşünüldü diğer takımlar arasında da. Ya bunu hakeme bırakmayı düşünüyorum açıkçası diğer.
Yani kasıt varsa iki maç direkt olabilir.
Evet.
Kasıt yoksa hani e, talihsizlik dersek bir maça
İstem dışı olan bir şey.
Yani daha mantıklı.
indirgeyebilir. Yani bu tamamen bizim de değil. Hakemi çıkıp kardeşim bu adam istemsizce topa dokunmuştur, tek maçtır. Ama bu adam bilerek yapmıştır, golü engellemiştir, direkt kırmızı karttır, iki maçtır. Bunu hakeme bırakabiliriz aslında.
Evet.
Bu e, şey yapabilir. Ya biz dediğimiz itirazlardan biz ders de alıyoruz aslında. Hani niye itiraz ettiğinden çok acaba hani faydalı yönlerini kullanıyoruz. Mesela biz bunu uygulayabiliriz artık.
Ya ya biz zaten şimdi ben e, her mesajımda, toplu mesajlarımda olsun, birebir mesajlarımda olsun, her mesajımın altına yazdığım gibi e, şikayetiniz ve öneriniz varsa mutlaka bildiriniz diyorum. Ben bunu hani hiçbir şekilde eleştirmeyin demiyorum. Eleştirin ki abi ben size daha iyi bir şeyler verelim biz size.
Evet.
Yani o yüzden hani e, eleştirmeye açığız, itiraza açığız. Yani biz sadece ileri gitmeyelim. Kimse kimsenin e, hani argo kelime kullanmadan, kötü söz söylenmeden.
Tabii.
Ben o gün geldiniz, açıkladınız. E biz de size açıklamada gereksinimi duyduk. Açıkladık ve bitti bu kadar.
Evet.
Yani önerinizi dikkate aldık. Doğru da olduğunu düşündük. Yani bir dahaki turnuvada.
He, yani burada konu, konuyu ele aldık mesela. Ama bugün dediğim gibi diğer bir dahaki turnuvada bunun için bir önlem alacağız yani inşallah.
Yani zaten alınmazsa bence büyük problem yaşanacağını düşünüyorum ben bu konu için. Tamam, verilen belki cezayı ya da hakemin uyguladığı bir şeyi değiştiremeyiz. Tamam, bunu kabul ettik zaten biz. Abi biz kendi takımımız için de her zaman şunu söylüyoruz. Tamam, biz topumuzu oynayalım ama yenilelim.
Ya ben
Sorun değil bizim için.
Ya aynen.
Biz yine topumuzu oynayalım. Hani ama oynayıp da yenilelim. Hep kendi aramızda falan böyle bir cümlemiz var. Maçı salarak gibi. Ama tabii bazı zaman hakem kararları bizi kesinlikle etkiliyor bu konu içerisinde.
ya ben şu an şahsi adıma konuşuyorum. Hiçbir hakemin şu anda, Adem abi dahil olmak üzere konuşuyorum. Ben de dahil olmak üzere konuşuyorum. Ee, burada maça etki ettiğini düşünmüyorum. Hiçbir maça. Net şekilde.
Ben bunu takım olarak kendim için konuştum. Bak maç üzerinde zaten öyle bir şey söylemedim.
Hı hı.
Özellikle bu yanlış algılanmasın bence.
Yok yok, bunu sizin için söylemedim. Hani ben komple söylüyorum ben bunu. Hiçbir maça hakem kararı etki ettiğini düşünmüyorum yani hiçbir şekilde burada. Yanlış karar verme, bak ver, vermemiş de demiyorum. İlla ki ver, ben de vermişimdir, Adem abi de vermiştir, o da vermiş, bu da vermiştir ama e, yani ha, ma, e, maça damga vuracak bir etki ettiğini düşünmüyorum.
Evet.
Ya aslında şuna dönüyor olay işin açıkçası. Yani şimdi psikoloji tamamen. <coughs> Bakın biz buraya bugün e, öğlende geliyoruz.
Şu an saat üç olmuş, hala buradayız. Röportaj yapıyoruz. Bu adam misal medyacı, bu adamların ikisi. Bu gece uyumayacaklar, röportaj çıkartacaklar, bunu çıkartacaklar falan. Hakemler keza gündüz aktif çalışıyor, akşam hakemlik yapıyor. Ya adam maçta dönüyor, Adem abi faul değil mi? Ya arka, soruyorum ya, siz hangi maçta federasyon başkanına dönüp de başkanım bu faul değil mi denildiğini duydunuz ya? Anladın? Ya şimdi psikolojik olarak bizi de hataya zorluyor.
Evet.
İster ister adam geliyor mesela benim duyacağım yerde. Ya en basit sizin maçta yaşadık ya. altı sıfır yenilmiş maçta bu turnuvada şaibe var. Nasıl bir şaibe olabilir? Yani suçumuz ne? Kaleye biz mi geçmeliydik yani? Veya biz gol mü atmalıydık? Veya bir elimize bir tabanca alıp paintball silahını alıp Black White'ın gole gidenine sık, ayağına mı sıkmalıydık? Ne yapmalıydık yani? Nasıl önüne geçelim bundan?
Abi ne bileyim. Kaleciye belki kırmızı kart verebilirdiniz.
Yani <laughs> ya verdik zaten. <laughs> O halde yenemediler.
Abi <laughs> o zaman yendiler ya. Niye öyle diyorsun abi?
Yani diyorum ya.
Maç iki sıfır iken kırmızı kart yedik biz.
Abi biz her zaman şeye açığız.
iki sıfır kim öndeydi ama?
Ama maçın dengesini yine kendimizce götürebiliyorduk.
Ama yedi yedi oynadınız sonuç olarak yine.
Ee, hayır. Nasıl yedi yedi oynadık? Kırmızı yediğimiz maçta bir kişi eksiktik biz.
Evet evet.
Karşı takım da bir kişi eksikti.
Ama o bizden dört beş dakika sonra yedi, hemen yemedi. O yiyene kadar iki tane attılar zaten bize. Bir de öyle bir şey var. Üçüncüye attılar. Biz peşine birinciye attık. Hadi dedik bir ufak bir toparlanırız. Maçı da dengede olmak şartıyla zaten e, o da kırmızı yiyince zaten bizim moralimiz düşmüş. Kalecinin kırmızı yemesi, oyuncunun kırmızı yemesinden çok farklı bir detay.
Psikolojikmen.
Ya, ya zaten bunu abi demin de söyledim.
Bir de yedek kalecin yoksa
Adak İnşaat bir, Azeli iki. Sadece bu iki takım yedek kalecileri var. Tam hazır gelmişler. Yani şu an geriye kalan on sekiz on dokuz takımın yedek kalecisi yok. Kırmızı kart gören kaleci bu saatten sonra turnuvadan elenir.
Bizim abi işte iki tane as kalecimiz var.
Artık varmış.
Artık var.
<laughs>
Artık var.
Yani kırmızı kartın hayrını burada görebildik. Üzüldük ama kart yediğimize. Peşinden de koştuk. Kararı değiştiremeyeceğiz anlayınca yeniden kaleci çıkarttık piyasaya. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ee, ya peki e, ke- bu turnuvada şu an mesela size bu konu teşekkür ediyorum ayrıca. Her akşam özellikle kendi grubunuzun bütün maçlarını buraya geldiniz. Onun dışında da e, dayınızın tak- maçı varsa onu da gelip izlediniz burada.
Evet.
Ee, şu an bu takımı izlediniz ve burada kendinizi e, kaçıncı sırada görüyorsunuz veya ne şekilde görüyorsunuz? Veya bu takımla eşleşelim dediğiniz bir takım var mı?
Abi tabii ki yani neden olmasın? Var. Şimdi her zaman her yerde kimlik belli edilmez. Ama eee, bazı maçların tekrarını dışarıda yapılmasını neden istemeyeyim? Ben bunu normal bir halı sahada hakemsiz de olabilir. Sorun yok. Sonuçta halı sahada hakem yok. Tabii ki bunlardan tekrardan bir rövanş olabilir. Hani buradaki olduğu gibi dışarıda olacaktı bir şey yok. Ben takımıma yine güveniyorum. Takım ben
yarı final, çeyrek final eşleşebilirsiniz yine.
yani inşallah biz çıkar eşleşirsek bu sefer şans verir miyiz bilmiyorum.
Diye düşünüyorum. Tabii ki bu cümleyi de net olarak konuşmuyorum. Çünkü niye? Abi trolleme var sizde. <laughs> Yani kesin ve net konuşmuyorum. Maçın ne olacağı bilinmez. O yüzden yenebilirler bizi. Belki biz de yenebiliriz Kral Döner'in yendiği gibi.
Ee, güzel bir açıklama yaptın. Ee, peki e, sanırım hoca geldiğinde iki maçta mesela o geldiği direkt etkisini ortaya koydu açıkçası sizde. Peki hocanın gideceği söyleniliyor. Hani tayini çıktığından dolayı. Bu turnuva bitince mi gidecek yoksa e, iki hafta sonra veya bir hafta sonra gidecek mi?
Valla onun hakkında çok bir e, konuşamadık zaten biz onunla. Kendisi bana zaten sordu hani ne kadar daha sürer diye. Tabii biz kendi aramızda hani e, komedi yaparak konuşurken ya çok çok iki maç, üç maç. Tabii finale çıkacağız, orası ayrı bir olay. <laughs> Yani bilmiyorum ne zaman gideceğini ben de bilmiyorum. Yani inşallah biz ilerlersek ki gitmez. Sonuçta yani yoksa eksik kalırız.
Yani hocanın olmaması sizin takımda gerçekten eksikliği belli ediyor. Fizik olarak, tecrübe olarak, teknik olarak.
Evet.
Gerçekten bir orta saha gibi top oynayabiliyor hoca. Top dağıtımı olsun, bir de takımı da bir araya
Evet.
Direkt sekiz numara ya.
toplayabiliyor. Direkt aynen.
Yani biz on numarayı verdik zaten ona sekizin haricinde.
Fiziği de kuvvetli, tekniği de iyi, tecrübesi de iyi.
Evet. Ve öteki oyuncularımızın tekniğini de ortaya çıkartıyor.
Evet.
Kendi başlarına kalınca tamam hepsi teknikli, hepsi gerçekten güzel oynuyor.
Yani.
Yani hiç ben e, takımda e, şey görmedim şu ana kadar. Hani kendi kötü performans sergilediklerini. Elinden geleni hepsi yapıyor ama hoca oyuna girdi mi hepsini ayrı oynatıyor. Bu benim gözümden kaçmıyor saha içerisinde.
Ya o bir bence e, hepsini iyi tanıdığı için herkesin ortak özelliklerini iyi bildiğinden dolayı atıyorum kimin nereye kaçacağını çok iyi biliyor bence.
Kesinlikle.
Mesela hocanın olduğu takım oynadığı maçlarda bence bir tık Emir e, kendini öne gösteriyor mesela.
Evet, hani Emir'i güzel oynatabiliyor.
Sizin yedi numara yani.
Güzel oynatıyor kesinlikle. Hani ötekilerine de pas hakkı zaten veriyor. Onlar da açıyor.
Yok kesinlikle tabii ki ama burada Emir bir tık daha öne çıkıyor. Forvet olduğu için öne çıkıyor aslında yani.
Evet.
Forvet adam sonuçta gol atabilecek adam. Sonuçta e, sonucu getirebilecek adam olduğundan dolayı ön plana çıkıyor aslında.
Adam maçı okuyor abi. Tam bir maestro.
Yani evet gerçekten ben de aynı düşünceleri düşünüyorum hoca için.
E, giderse eğer iki hafta içinde falan on altılardan sonra bence hocanın
İnşallah gitmez. Yani
Bir kaleci gibi bir hoca doğar mı?
yokluğunu çok fark et.
yani <laughs> yani bizim takımın cevheri çok büyük abi.
<laughs>
Doğabilir, belli olmaz yani. Çıkabilir. Bizde herkes her yerden çıkıyor şu anda.
Ee, peki e, son olarak senden şunu almak isterim.
Yani
E, turnuvada şu ana kadar gördüğün ve bundan sonrakiler için bir öneri, şikayetin var mı?
e, takımlar hakkında mı yoksa turnuva içerisinde mi ya da e, Oneycenter olarak mı?
Yo, e, yo her her açıdan düşünebilirsin.
Genel.
Genel açıdan düşünebilirsin.
Yani kurallarla hak- hakkında zaten yorum yaptım abi.
Hı hı.
Hani yani onun için bir şey demeyeceğim. Takımlar için de bir şey demiyorum. Herkes kendi performansını sergiliyor sonuçta burada. Ama e, hani çok sert bir mücadelenin olmayacağı bir yerdeyiz kesinlikle. Şimdi ben kendim için konuşuyorum. Ben de esnafım. Kendi takımdakiler de aynı şekilde ve her takımda böyle bir şey var. Adam beni burada turnuva için sakatladığı anda ben bir ay kendi işimden olmayacağım. Hani bu, burası bir zevk atma yeri. Gel yani terle oyna. Ben sponsorluğumu yapmışım. Yani ne bileyim bunların gibi şeyler. Hani çok da uzatmıyorum bu konuyu. Yani o yüzden bilmiyorum. Bir şey de ekstra eklemiyorum. Bunu bir dahaki programa çağrılacağımı bildiğim için bunu kısa tutuyorum özellikle. Çünkü Emir'le beraber geleceğiz biz buraya bir kez daha.
İnşallah bekleriz.
Tabii davet gönderirseniz,
Tabii tabii her zaman davet göndeririz.
Tabii her zaman.
Ee, ben şimdi şunlara şahit oluyorum dışarıda.
başka takımlarınız yoksa tabii ki.
Genelde hep e, maçta dediğim gibi her maçta burada olduğun için e, Adem abiyle çok şakalaşıyorsunuz.
Yani Adem abi çok geç tanıdım.
Burada
Ee, yani sohbeti, muhabbeti evet gayet güzel. Kendisi de benim bir abim olarak.
Eyvallah.
Hani e, yorumlaşıyoruz evet, genelde takımlar hakkında yapıyoruz bunu. Bizim takımı sevdiğini biliyorum. Ama kendisinin de illaki burada bir favori takımı olduğunu düşünüyorum. Hani ne kadar Oneycenter bir grubu olsalar da. Yani aklımdan o geçiyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Onun ben şeyini alamadım tabii ki daha şu ana kadar.
Diye.
Kupa sonuçta hala da burada. Kimseye kimseye kupayı vermedi.
Her... <laughs> Tabii biz e, herkese gö- tabii favorimiz e, şu final oynar diyoruz, şu yarı final oynar diyoruz. Tabii hani favori gördüğümüz takımlar var ama yakın olduğumuz takımlardan ziyade biz herkese yakınız. Bütün takımlara yakınız. Hani e, sonuçta herkes burada mücadelesini veriyor. Maçı e, özellikle mesela Çiçek Yapı'yla bizim bir bağlantımız haklı olarak kuruluyor. Benim özellikle soyadımın Çiçek olması, takımın bizim olması, babamın olması, bizim olması. E, ama şöyle bir şey var. Çiçek Yapı olması e, onları bir adım önde değil, bir adım öne götürmüyor aslında. Yani rakip sahada sadece üzerinde Çiçek Yapı'nın forması var. E, rakip sahada maçını oynuyor. Yenebilen yeniyor, yenemeyen yenemiyor. Hani bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Aslında şöyle söyleyeyim. E, burada bir ismi yaşatmak adına kurulmuş bir takım Çiçek Yapı.
ya o şimdi işin esprisi bazı şeylerde sen işte herkes de senin takıldığın gibi herkes de takılıyor.
Evet.
Orada bir bize sorun teşkil etmiyor.
Ben takılıyorum.
Bitti mi?
Ya şimdi şu var, e, gerçekten hani şakalaşıyoruz ama e, genelde şakalaştığımız insanlar var. Bunu ciddiye alınmadığını da biliyoruz aslında. Hani kimse, aa bak bu Adem abinin takımı Çiçek Yapı, bunlar final oynatacak senden başka. <laughs> Hani Diyen yok. Hani şaka bir yana e, şakasını yapıyoruz sadece. Yani takım maç sahada kazanılır. Yani dışarıda kazanılsaydı biz kupayı almıştık zaten. Şu an gümüş madalyanın peşindeydik.
Ama hala biz diyor. Bak abi dikkat ediyorsan hani yani bunun altı çizerek söylüyorum ben burayı.
Ya şimdi şöyle ya, e, destekleyecek tabii ki. Ya sonuçta onun e, da e, soyadını taşıyan onun sonunu destekliyor, desteklemiyor değil ama bu e, demek değildir ki e, o turnuvaya bir müdahale ed- et- etme şeyi, öyle bir şey yok tabii ki.
Ya tabii ki hani e, şa-
Yok, bundan eminim tabii ki ama kendisi e, bu konuda konuşurken tabii ki ben o şakalaşmayı yakaladığım için bilerek üstüne gidiyorum bu konudan dolayı. Çünkü abi Çiçek Yapı bence de onun takımı diye düşündüm başta. Yani düşünmedim değil ama ben bunu şey için söylüyorum sürekli.
Şey, bir şey değineceğim. Geçen yıl Köroğlu Çiçek Yapı maçı. Maç net Çiçek Yapı'nın hakkı. Yani burada bu konuyu çok değinmeyeceğim. Maç net Çiçek Yapı'nın hakkı. Karşı rakip ya baskı altına almış oyunu. İşte bilindik isimler var. Penaltılara bile gitmedi maç. Kart çıkmadı, hakeme itirazlar, sen sarhoş musunlar falan. Çiçek Yapı o maç çeyrek finalde elendi. Ki yarı final görebilirdi. Çiçek Yapı'yı üç senedir bu turnuvaya katılan insanlar mesela bana diyenler oluyor. İsim vermeyeceğim şimdi. Çiçek Yapı yarı final takımı. Bunu diyenler de hani Adem'in takımı kesin final görür demiyor kimse.
Evet, onu Adem abi şakalaşırken kendi arasında söylüyor.
ya aynen. Aslında demesi lazım. Yani çiçek yapıp final final adayı bir takım.
Ya şimdi herkes takımını över. Sen de diyorsun benim takımım final. Ama mesela dışarıdan adam diyor ki Adem abinin yüzüne karşı diyor bunu.
Yok, ben final demiyorum bak, orada bir değişelim.
Adem abi çiçek yapı.
Emin konuşmuyorum her şey için. Ben sahada konuşmayı seviyorum.
Ya as- abi benim takımım, ben açık söyleyeyim. Hani benim takımım Mavi Bistro. Ee, şöyle söyleyeyim. H S Corona. H S Team Corona. Yani o takımlar niye benim takım? Abi ben çok üzülüyorum ya. Şimdi o tür takımlar hani harçlıklarını biriktirip de adam belli bir katılım parası ödeyip ite kaka bir forma yapıyor ya bir şekilde. Da o adamlar eğlenince var ya harbiden yani kendim yenilmişim gibi üzülüyorum o tür takımlara.
Ya ben mesela e, burada turnuvada mesela en çok üzüldüğüm nokta şu oldu, olur bence.
Bizim kırmızı kart yememiz.
E, Alkolik Bilbao mesela e, çocuklar bir hata yaptılar. Keşke yapmasalardı.
Evet. Evet.
E, şu duruma geldilerse, şu anda bugünü konuşuyorsak adamların hak ettiğini düşünüyorum gerçekten.
Evet.
Onlar hata yapmasalar şu anda bu grubun ikincisiydi. Ben net söyleyeyim ya, yani birincisiydi belki de.
Yani ama işte yaşlarından dolayı da ben bunu düşünüyorum. Ki verdikleri onlar için değil, küçük yaşta olanların yaptığı röportaj konuşmaları da benim bazı zaman çok dikkatimi çekiyor. Hani kendi takım oyuncularımla da bazı şeyleri konuşuyoruz biz bu konu hakkında. Abi yani röportaj yapıyorum buradan. Abi röportajda niye sallıyorsun bana? Yapacağız, edeceğiz, çakacağız, saplayacağız, edeceğiz.
Saplayacağız.
Kardeşim yapabiliyorsan bunu sahada gerçekleştir bana.
Ben montajda gerekeni yaptığımı düşünüyorum.
Heh. He.
<laughs> Evet evet.
Çünkü öyle bir şeyleri ben burada hissettiğim oldu. Kendi maçlarımdan bahsediyorum özellikle. Karşı takımları çok dinlemedim röportajlarını. Yani abi sahada göster gücünü. Benim karşımda bana bir şey söyleyebiliyorsun.
Ya, ya çocuklar diyoruz ya genç. Adam bilmiyor ki e, seni rakibin dinliyor burada. Adam gaza geliyor aslında. Sen hani uyuyan diye uyandırıyorsun. Adam belki hani lan bunlar genç takım diye normal bir maça çıkacak. Ama sen e, saplayacağız dedikten sonra Adam öyle bir hırslı oynuyor ki üç kat hırslı oynuyor.
Mesela Mert'in örnek vermiş olduğu gibi e, şey arkadaşı Kerim arkadaşımız mesela e, diğer e, röportajı duyar duymaz adamda olağanüstü bir performans çıktı içerisinden yani.
Kerim.
Yani bek oynayan bir çocuk.
Hı hı, olağanüstü bir performans çıktı yani.
Bizim e, son röportajı hatırlıyor musunuz abi? Muhammed'in verdiği son röportajı.
Evet, ben hatırlıyorum.
Muhammed de orada bir şeyler söyledi. Peşinden Emir de hatta dedi trollenmek istemiyoruz gibisinden falan bir cümle kullandı.
Aynen.
Yani Muhammed'in dediği tuttu orada bizim yeni kalecimizin.
Aynen beş altı beş altı gol atacağız dedi.
Bizi diyor beş altı diyor, hani altı yedi diyor atarız gibisinden.
Ayıp olmasın diye bir tane.
Ayıp olmasın bir tane yerim. Ben dedim onu da yemiyorsun. Eğer yemeyeceksen onu da yeme gibisinden. Röportajı hani tutturduk. Belki de hani bizi de dayım gibi şey olabilirdi diye düşünüyorum yani.
Abi
Komik anlara eklenebilirdik diye düşünüyorum.
bir Müslüm Gürses şarkısı gelebilirdi arkada.
Son pişmanlık ya.
Muhammed onun hakkını verdi ki takım da bunun hakkını verdi. Sadece Muhammed değil.
Ben onu e, iddialı takımlarda çok görmüyorum. Yani kazanılmış bir takımda, sağlam bir takımda ego olması lazım. Ha, fazlası takıma zarar verir zaten de yani o tür egoların olması lazım.
Evet.
Ya burada gülelim, eğlenelim, terimizi atalım.
Evet.
Herkes aslında istediği bu. Hoşgörüyle bitirelim.
Evet.
Geçelim gidelim derdindeyiz aslında. Hani tamam evet turnuva yapıyoruz neticede. Amacı bunu neşeli ve güzel bir hale getirmek amacımız zaten buraya yani.
Ya bizim kendi aramızda da bu muhabbet içerisinde konuştuğumuz zaman ki herkes de bunu konuşmuyoruz. Emir'le çok sohbet ederiz bazı böyle konular için. Hani adam röportaj verirken Emir'in dikkatini çekiyor bazı zaman. Emir de hırslı oynadığı için hırslı günde iki maça çıkıyor mesela. Pazar günü ikinci maçını oynadı adam burada bizle beraber. doksan dakikadan sonra altmış dakika kolay bir şey değil. Hırsı var, mücadeleci
Yani.